Arkadaşlar merhaba, Mehmet Eğit'in Bordo Berelileri. Coğrafyayla ilgili bir sıkıntınız yok, merak etmeyin. Onu Mehmet Eğit'ten dinlemeye devam edeceksiniz. Ama Mehmet Hoca'dan izin kopardığımız an itibarıyla da biz vatandaşlık videolarını <laughs> çekmeye başlayacağız. Şimdi dersimizin adı vatandaşlık, temel hak ve hürriyetler, yasama, yürütme, yargı. Kitap yazarları sormuştur. Edebiyattan, felsefeden, mimariden, heykelden, sanattan. Belki de Mehmet Hoca'nın kanalında vatandaşlık videolarını çekiyor olabiliriz. Hadi bakalım gelsin devamı Bordo Berelileri. Arkadaşlar merhaba, Mehmet Eğit'in Bordo Berelileri. Mehmet Hoca'nın haberi yok. Yan stüdyoda kendisi şu an ve coğrafya videoları çekmeye devam ediyor. Biz şu an kanalını aldık ve ele geçirdik. Coğrafyayla ilgili bir sıkıntınız yok, merak etmeyin. Onu Mehmet Eğit'ten dinlemeye devam edeceksiniz. Ama Mehmet Hoca'dan izin kopardığımız an itibarıyla da biz vatandaşlık videolarını <laughs> çekmeye başlayacağız. Ben ufaktan hazırlık yaptım. Ne olur ne olmaz belki Mehmet Hoca etkilenir de hadi tamam devamı gelsin der diye. Ben ilk önce bir kendimi tanıtayım, sonra dersle ilgili böyle kısa, dediğim gibi Mehmet Hoca stüdyoyu basmadan çok kısa bir tanıtım videosu çekmem lazım şu an. Şimdi ben Burcu Çevik öncelikli olarak kpss alan kamu hukuku, aynı zamanda genel kültür vatandaşlık hocasıyım. Dediğim gibi Mehmet Hoca'dan izni kopartabilirsek belki de Mehmet Hoca'nın kanalında vatandaşlık videolarını çekiyor olabiliriz. Umut ediyorum bu videodan Mehmet Hoca etkilenir ve der ki hadi bakalım gelsin devamı Bordo Berelilere. Şimdi dersimizin adı vatandaşlık. Aslında ÖSYM yurttaşlık bilgisi de diyor. İkisini de kabul edebilirsiniz. Ve vatandaşlık, yurttaşlık bilgisi hukuk görmüyorsunuz. Yani kpss alandaki hukukun birazcık daha kabasını gördüğünüz için tam anlamıyla hukuk dersi görüyoruz demeyin. Dersin adı anayasa değil mesela. Onu da düzeltin bence. Anayasadaki ünitelerin ortak olduğu kısımlar var mesela şurası. Dersin adı vatandaşlık ve öz adı yurttaşlık bilgisi aslında. Şimdi bizdeki gördüğünüz ünitelere şöyle bir ünitelere ufak bakalım. Temel hukuk kavramları, anayasal kavramlar, temel hak ve hürriyetler, yasama, yürütme, yargı, idare hukuku ve şu son gördüğünüz insan hakları hukuku var ya, bu geçen sene eklendi. Henüz aslında tam anlamıyla sorusu gelmedi. Sınava çok az bir zaman kala yapmıştı ÖSYM ama henüz tam anlamıyla bir soru çıktı diyemesek de insan hakları hukuku da resmi olarak ÖSYM'nin teyidiyle aslında ders müfredatımıza eklenmişti. Şöyle bir soru dağılımı var bizde. Toplamda 15 tane sorumuz var ve bu 15 tane sorunun gençler ilk kısmı, yani şu kısım tamamen şöyle yapayım bir ayıramadık. 9 tane soru buradan gelecek. Genel kültür ve güncel bilgiler dediğimiz yerden de 6 tane soru gelecek. Yani toplamda 15'i aslında böyle bağlayacaksınız. Ve şurada da ÖSYM şöyle bir ayrım yapıyor. Diyor ki temel hukuk kavramlarından %5 soru, Anayasal kavramlar, temel hak ve hürriyetler, yasama yürütme yargıdan şu kısımdan %5'lik dilim, idare hukukundan da %5'lik dilim. İnsan hakları hukukunda şu kısmı alıyor. Aslında şöyle bir durum söz konusu. Bu %5'lik dilimler önemli değil bizim için. Soru sayısı üzerinden gidersek 9 tane soru varsa diyor ki yani ortalama 3 soruyu birinci üniteden, şu aradaki ünitelerden 3 soruyu, 3 soruyu da idare hukukundan getiririm. Bu oynamıştır. Mesela idare hukukundan 2 soru sorduğu, şuradan 4 soru sorduğu ya da temel hukuk kavramlarından bazen 2 soru sormuştur, bazen 3 soru sormuştur. Ortalama yani böyle 1-2 oynasa da ortalama teyidini görüyorsunuz aslında burada. Temel hukuk kavramlarıyla başlayıp ilerleteceğiz biz sonuna kadar ki kısımda aslında genel kültür ve güncel bilgiler kısmında da altını çizmek istediğim bir şey var. 2013'ten itibaren ÖSYM müfredatında bir değişiklik yapıldı ve bu değişiklikle beraber aslında eskiden güncel bilgiler diye bir şey vardı. Türk dünya gündemi son 1,5-2 yıllık falan kısımdan sorumluydunuz. Fakat ÖSYM 2013'te hem müfredat içerisinde değişiklik hem soru sayısında artma azalma yaptı. Aynı zamanda alan ÖABT'nin geldiği senedir zaten o sene. Böyle çok gerçekten radikal değişiklikler yapılmıştı. Dedi ki burası sadece güncel bilgiler ya da güncel olaylar değil, aynı zamanda da genel kültür. O günden itibaren de şöyle bir şey oldu burada. 3 sorusu varken 6 soruya çıktı ve dedi ki bu 6 soruyu ben aslında genel kültür ve güncel bilgiler diye sorarım. Şimdi bu ne demek aslında? Güncel bilgiler, yani normal gündemi takip edeceksiniz. Ne bileyim tüm yani dünya gündemini takip edeceksiniz. Kendi ülkemizle ilgili gündemi takip edeceksiniz. Sporu takip edeceksiniz. Teknolojiyi takip edeceksiniz. Ya da işte bu hastalıkları, virüsleri takip edeceksiniz. Ama diyor bunun yanında bu 6 sorunun içerisinde bir de genel kültür bilgilerim var. Şeye denk gelmişsinizdir belki. Böyle sosyal medya üzerinden kpss ile ilgili özellikle vatandaşlık veya genel kültür sayfalarında şey paylaşılıyor ya bazen. Bilgi yarışmalarındaki soruları da paylaşıyorlar. Hiç denk geldiniz mi bilmiyorum. Onları da paylaşmalarının sebebi artık genel kültür de var. Yani şunu söylüyor. Gündemi takip edeceksin ama bazı bilgileri de bilmen lazım. Mesela ilkleri bilmen lazım. Atıyorum ilk kadın bakanımız kim diye bilmen lazım. Ya da ne bileyim işte gökyüzüyle alakalı mesela yıldızlarla, gezegenlerle alakalı soru sormuştur. Kitap yazarları sormuştur. Edebiyattan, felsefeden, mimariden, heykelden, sanattan aklınıza gelebilecek birçok yerden soru sormuştur. Bunun sebebi de işte genel kültüre ekledim ben. Orası artık sadece güncel bilgiler değil diyor. Bence buralar halledilebilir. Şimdi şu ünitelerle ilgili isimlerini gördünüz. Dediğim gibi Mehmet Hoca'dan eğer izni kopartıp da devamını çekebilirsek videoların, devamını çektiğimiz an itibariyle göreceksiniz. İlerledikçe zaten ders daha tatlı hale gelmeye başlıyor. Ama bu kısım Kafadan rahat halledilebilir. Yani sınava girmiş herkesin şu 9 sorudan ya ortalama 7-8 yaptığına eminiz. Yani gerçekten çalışanın yapabileceği bir alandır ve bence bir şekilde de halledilir. Açıkçası şöyle bir şey söylüyorum. Ben anlatıyorum ve kesinlikle 9'a 9 yaparız kısmı gibi gereksiz bir iddiada bulunmayacağım. Çünkü bizim dersimiz zaten yapılabilecek bir ders. Sadece başlarken ki o ben hukuk dersi görüyorum ve ben bunu okulda hiç görmedim ön yargısını atarsanız o ön yargıyı yıktıktan sonra aslında çözmesi, hatta birçok öğrencinin öğrendikten sonra hocam böyle sıkıldım, keyif olsun ya bir dersi hallettiğimi hissedebilmek için araya vatandaşlık denemesi atıyorum, vatandaşlık testi atıyorum diyen öğrenciler var. Böyle arada çerezlik gibi bir şey olacak size tam anlamıyla oturttuktan sonra. Genel kültür ve güncel bilgiler kısmında zaten gündemi takipte kalın. Sene sonunda ama böyle sürekli en baştan çok sıkı tutmanızı gerektirecek bir şey değildir bu. Sene sonunda yoğunlaşılır genelde, daha kes kopyala yapıştır bilgilerdir. Ben bu 6 sorunun 6'sını da çöpe atmamanız taraftarıyım. Çünkü bu 6 sorunun ortalama gündemi takip eden insanlar ortalama 3'ünü yapıyorlar. Ve geriye kalan 2 ya da 3 tanesi de işte sizin biraz kendi genel kültür ve bilgi alanınızla alakalı ya da denk geldiğiniz bir soru kalıbı bir şeyle alakalı bir kitaptan falan denk gelmiş olabilirsiniz. Herhangi bir soru çözerken belki bazen paragraflardan falan da bir şeyler öğreniyoruz ya. Belki öyle bir şeyden öğrenmiş olabilirsiniz. Ama ben bu kısmı yani çok korkan insanlar için açıkça söyleyeyim. Vatandaşlık sınav esnasında toplamda 5 dakika sürmeyecek bir ders. Dersi alırken evet biraz uzun, videolarda uzun gelir. Normal örgünde de uzun uzun alırsınız ama gerçekten sınav esnasında özellikle daha önce hazırlanan arkadaşlar beni çok iyi anlayacaktır. 5 dakika sürmez. Ve zamanla yarıştığımız için çerez bir şeydir, tak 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 işaretleyip geçersiniz. Ve ben günceli de bırakmadığınızda, zaten güncelin ne soracağı belli değil atayım demediğiniz sürece ben 10-12 bandından daha aşağı düşmeyeceği kanısındayım. Umut ediyorum daha da yukarıya çıkartabilecek bir sezonumuz olur. Ve umut ediyorum bunun da dışında Mehmet Hoca der ki evet kızım kaldığın yerden devam et. Tanıtım videosundan sonra gerisi de gelsin. Şimdi ben bir gideyim bu sürprizi Mehmet Hoca'ya bir açayım. Mehmet Hoca tamam derse kaldığımız yerden inşallah videolara başlayacağız. Kendinize iyi bakın o zamana kadar. Bir sonraki umut ediyorum ders videosu olur. Bu böyle hatıra olarak kalmaz. Ders videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.